Bugün sizlerle güzel bir lahmacun yapalım. Hazır yufkadan ve bunu ben ilk defa yapıyorum. Neşkom da burada, kızım, torunlarım hep birlikte yensin. Malzemelerimiz maydanoz, domates, biber, soğan, biber salçası, kıyma, tuz, karabiber, pul biber.
Ben gidiyorum.
Güle güle. Dedenin yanına mı?
Neşkom lahmacun için başladı soğanları çekmeye. Lahmacun için soğanlarımı Neşkom çekti. Şimdi domatesleri çekecek. Neşkom domateslerin de sonuna geldi. Sırada maydanoz, yeşil biber kaldı.
Kırmızı biberleri?
Orada kırmızı biberleri de koyalım birazcık kırmızı biber de. Kapya biberlerden. Domatesin sonuna geldik. Biberler.
Bak, böyle nasıl oluyor?
Heh, hani,
Keşke onları da yapsaymışım.
Kabuklarını soyup da daha iyi olur. Biz kendi közlediğimiz kapya biberler vardı. Onları kullanıyoruz. Siz normal kapya biber kullanabilirsiniz. Oo, vallahi daha iyi közlenmiş biber oldu.
Hem renk katacak şimdi.
Evet, sıra yeşil biberlere geldi. Lahmacun için her şey kondu. Neşkom biberleri doğradı, maydanozu, kıymasını koydu.
Ne kadar koyayım? İki kaşık koyayım mı?
Koy koy. 2 kaşık koy. Bayağı bir iç var. Koy. Baharatlarını koyuyoruz şimdi. Karabiberi kaldı. Tuzu.
Yeter mi?
Bir kere yoğurduktan sonra bakarız rengine.
Bana kaldı.
Biraz da sıvı yağ koyacağım.
İşte sıvı yağı ölçüyle mi?
Ölçüyle Neşko. Şimdi herkes bizim kadar yapmayacağına göre biz göz kararı şimdi koy sen. Koy biraz koy.
Yağlı olsun zaten.
Evet.
Bunu çektikten sonra gene bakayım ben.
Aha. Bir karıştırdıktan sonra gene Tamam.
Yağsına. Yeter bence şimdilik anneciğim.
Şimdi tuzunu, pul biberini, karabiberini atalım.
İşte ben bunu çay kaşığıyla koyuyorum.
Tamam, istediğin gibi yap. Sen yaptın zaten. Senin elinden. Şimdi herkes bizim kadar yapacak, ölçü versem ne olacak? Herkesin soğanı fazla olur, domatesi az olur.
Yeter mi üç kaşık acaba? Salça da tuzluysa.
Aha. Tamam Neşko.
Tuzlu seviyorum.
Tuzlu zaten Tuzun tadı yok.
Tuz zehri olur.
İyi oldu, o kadar yeter. Tam iyi gelir.
Karabiberini bilmiyorum işte.
Koy yarım çay kaşığı. Herhalde yeter. Heh. Koy koy koy. Tamam.
Yeter herhalde.
Yeter yeter. Pul biberini de koyalım. Bir taraftan da başlayalım pişirmeye.
Babamı çağırdık. Acı mı bilmiyorum, az atayım mı?
Az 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 ya, Buğlem yemez.
Evet.
İsteyen üzerine döksün.
Yeter mi?
Yeter Neşkom ya.
Şu kadar attım. Yeter mi?
Yeter yeter.
Tamam.
Şimdi yoğrulacak.
Yoğuracağız mı bunu? Karıştır. Yoğuracağız.
Bu yoğrulmadan bu kaşıkla olmaz ki.
Olmaz.
Güzelce bir yoğrulacak sen ama ilk önce yoğurup da mı sigara içeceğim dedin ya.
Hadi yoğurayım da bitsin işim.
E, yoğur hazır. Ellerin temizken.
Ellerim temiz.
Aha. Yoğur şimdi sen onu da. Evet, çok güzel oldu Neşko.
Yağ koymama gerek var mı?
Hayır, yeter bence.
Yeter değil mi?
Yeter. Süper.
Sanki maydanoz fazla gibi.
Ama ne olsun, daha iyi. Sosunu yapacağız sonra.
Ne sosu
Sıvı yağ, un, yufkaların içine sos da var, onu yapalım. Tamam Neşkom, yeter.
Ha, çok kıtır olmadı.
Aha.
Olmasın diye. Tamam, anladım. Macunu yufkalara sürmeye sosunu yapıyoruz.
Heh, sosunu yapalım Neşkocuğum. Bir kaşık un, yarım bardak sıvı yağ, yarım bardak su, bir kaşık da sirke.
Sıvı yağ. Tamam.
Bir kaşık da sirke koyduk. İç harcı tamamdır.
Tuz yok.
Yok.
Tamam.
Yufkaya sürülecek sos bu. Yufkalarımızı hazırlamaya başladık.
Fırça bulacağım.
Fırça ikinci çekmecede. Bismillah diyerek bakalım lahmacunu yapmaya başladık.
Evet annem, Sibel abla sana sesleniyorum.
<laughs>
Sibel abla sana sesleniyorum. Annemin gerçekten öve öve bitiremediği lahmacunu şimdi yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Lahmacun, lahmacun ama şey böyle böyle lahmacun.
Eh, Eh.
Şimdi ilk önce böyle yapıyoruz.
Sosu.
Sosluyoruz.
Heh,
Sonra öteki yanlarını kıvırıp gene sosluyoruz.
Evet. Heh. Böyle iyi olur. Bak sen de yapayım, ben çekeyim Neşkocuğum.
Hı hı. Çok iyi oldu annem.
<laughs> Neşko yoruldu, başladı bana su verme.
Şimdi eve gideceğim artık. Kaçıyorum. Lahmacun da yemeyeceğim. Vazgeçtim.
Bu çekimlerden <laughs> Neşko bıktı.
Zaten kamera sevmiyorum. Ben fotoğrafım yok benim. Ben fotoğraf çekilmeyi sevmiyorum.
Ama annen geldi, YouTuber oldu. Ne yapacağız şimdi?
Hı. Bu da bende yeni güncelleme. Her şey hı. Belirli bir yaştan sonra oluyor herhalde.
Bu hiç buna yetmez bunlara.
Yaparız.
12 tane yufkamız vardı bizim.
<laughs> Az yapamaz alan illa çok.
Ya hayır, Aykut'la Apo gelecekti.
Bakalım.
12 tane dedik. Aykut'la Apo yok, gene 12 tane. Nasıl iş?
E Neşkom ne yapayım? Geri kalanlarını börek yaparım.
Ha, doğru. Doğru.
Tamam. Şimdi üstüne sosunu bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben o kadar soslu yiyemem yalnız.
De çok yapmasan zaten öyle. Ama belki de çok güzel olacak. Nereden bildin aşkım?
Güzel olursa yaparım bir daha ben evde.
He, evet.
Evde.
<laughs> Çekimsiz.
Bunu ben 5 dakikada Beşiktaş.
<laughs>
Evde. Aa.
Herhalde zor oluyor Neşko. Yemekler de öyle çekilirken kolay değil o. Hem yap hem çek anneciğim.
Yani sen de bir daha yapacağımı zannetmiyorum anne.
Bendeki sabır var yani sende.
Yo, benim canım bu ara şey istiyor. Bir gün yapacağım.
Ne?
Tava katmeri.
Ee,
Böyle püskül püskül ama maya falan koymadan.
zaten maya koymayız. Son bir kere yaptık mayalı.
Ey.
Maya, pırasa katmeni yaptım da nasıl güzel oldu mayasız.
Mayalı olmuyor anneciğim. Yağ az mı ya?
Ne bileyim. Salçası da mı az Neşko?
Anne salça baksana ya.
He,
Daha ne kadar salça koyacağım? Ne oldu? Tarhana mı yapıyorsun? Şey, salça.
ne bileyim.
Yeter ya.
Hı.
Ya buna marulu ben nasıl unuttum?
Vallahi ben Aykut dedi de ben dedim gerek yok.
Ya
Ben kendim marulsuz yedim, hiç aklıma gelmedi.
buna havuç hazırlayacağım, marul, mor lahana.
Havuç vardı.
Mor lahana.
Ay Neşkocuğum onu artık evde yaparsın.
Bak şimdi bak sinir oldu bana. <laughs>
<laughs>
Kibar kibar söylüyor. Hani insanlar diyor ya beğenmiyorsan kendin yap gibi. O da evde yapar.
Ben şimdi bunu merak ediyorum.
Tamam mı yağlaması? Bence yeter, çok da bıcır.
Hı. He?
Daha koyayım mı iç? İç koyayım mı?
Bu açık yerler öyle mi?
Açık yerler açık kalsın. Ne yapacağız? 10 tane yufka var.
<laughs> Hepsini pişirmeyeceğiz zaten be yavrum. Yendiği kadar pişireceğiz.
Ay yavrum da.
He. Kim ne kadar yerse kaç tane yufka fırına vereceğiz sana.
Tamam yeter yani.
Evet. Teşekkürler Neşkocuğum. Eline sağlık. Fırına verebiliriz. Neşkocuğum lahmacunu koydun. Kaç dakika söyle bakalım tekrar.
200 derecelik fırın.
He.
En altta ısıtılmış fırında 15 dakika.
He. Tamam. Çıtırtısını al sen. Bence pişmiş altına. Bakın.
Oo, pişmiş tabii.
He? Bak.
Pişmiş tabii.
Bak. Nasıl?
Daha ne kadar pişecek anne?
Evet.
Babam yiyebilir.
Şuraya bak. Mis gibi oldu.
Hı.
Vallahi yaparız bir daha.